Kavak Devlet Hastanesi'nde 2014 yılı Ocak ayında başlayan acil servis, poliklinik, yatan hasta, birinci kat ve ikinci kat servisleri, ameliyathane, doğumhane ve yemekhanede bakım, onarım, tadilat çalışmaları tamamlandı. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği'nin öncülüğünde tamamlanan bu çalışmaların ardından birimlerde yine Genel Sekreterliğin desteğiyle tefrişat ve donanım açısından eksiklikler giderilerek yeni tıbbi malzeme ve eşyalar alındı. Hastanelerinin Samsun, Ankara ve İstanbul karayolu üzerinde Samsun'a sevk edilen hastaların uğrak yeri olduğunu belirten Kavak Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Turan Bilgin, Genel Sekreterliğimiz uzman Doktor Hasan Rıza Aydın'ın talimatıyla ülke genelinde D grubu hastalar içerisinde eşine zor rastlanabilecek nitelikte ve cihaz yönünden tam donanımlı resüsitasyon odası kurulmuştur dedi. Başhekim Bilgin, hastane bahçesinde düzenlemeler yapılarak hastanemizin ihtiyacı olan kantin binası yapılmıştır diye konuştu. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri uzman Doktor Hasan Rıza Aydın ise Kavak Devlet Hastanesi'ni modern hale getirip gerek bölge halkının gerekse karayolundan geçen vatandaşların hizmetine sunduklarını ifade etti.